Evet hanımlar, size kısa kısa videolar çekiyorum ki şu motifli yeleğimizi daha iyi, daha rahat anlatabileyim diye. Şu şekilde bir önceki videomda iki tanesini birleştirmeyi göstermiştim. Şöyle göstereyim. Şimdi şu şekilde ay ay şeklinde birleştirdim. Şimdi üst kısmını kapatacağım. Üst kısmını kapattıktan sonra da üzerine şu kremlerimizi ekleyeceğiz. Onları da yapalım. İsterseniz ben bir üst kısmını çok bir kapatmasını anlatayım. Altını yaparken anlatmıştık. Kenarını 12 zincir yaptık. İlk baştakini şu şekilde batıyoruz. İki trabzanın arasına. Her trabzan arası bir zincir. Bakın. Bu şekilde her trabzan arası bir zincir yapıyoruz. Ve zaten her trabzan arası da toplamda bir yaprağımızda 7 tane yapıyor. Şöyle gösterelim. Şimdi şuraya kadar yaptık bu köşemiz. Şimdi bunu buradan 6, 12 tane yapıyoruz ya. Şurayı yaptık ya. Bunu 6 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu 2 12'nin tam ortasına batıyoruz. Şu şekilde. Ben göstereyim şöyle. Birleştiriyoruz. Tekrar 6 zincir yapıyorum. 3, 4, 5, 6. İlk trabzanımızın başına bir zincirle devam ediyoruz. Şu şekilde. Bir tane daha gösterelim. Her trabzan arası bir zincir. Zaten trabzanlarımızın arası da 7 tane. 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yapıyoruz. 12 zincirimizin tam ortasına denk getiriyoruz. Bu şekilde. Bunu buradan birleştiriyoruz. Bir 6 zincir daha yapıyoruz. 3, 4, 6. İlk başa batıyoruz. Şurada ben göstereyim şu şekilde. Şöyle şu şekilde. Sıra sonuna kadar bunu bu şekilde yapalım.
Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şu şekilde. Şurası hep ağzı açık kalıyor çünkü en son boyu bittikten sonra, tamamen yeleğimizi bittikten sonra bir kenarından aşağıya kadar bu tarafını kapatacağız. Son kenar olacak çünkü. Şimdi bu şekilde kremlerimizi ekleyeceğiz buraya. Şöyle biraz gösterelim şöyle. Teker teker böyle 5 taneyi de buraya ekleyeceğim. İsterseniz bir ucundan başlayalım. Ben bitirdikten sonra son üst kenarına 12 tane zincir yaptım. 12 zincirimiz düz olmasına özen göstereceğiz. Şöyle şurayı. İlk baştakini trabzanımızın oraya batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Unutmayın birleştirmelerde 3 tane 1, 2, 3 birleştirmelerimizde bu tarafla birlikte tersini çeviriyoruz. Tersten 1, 2, 3 karşı tarafın tersinden birleştiriyoruz. Yöne çevirip buradan alıyoruz. Tekrar tersini çeviriyoruz karşı tarafa. Karşı taraftan batıyoruz. Tekrar yönünü çevirerek bir zincirle birleştirmeye devam ediyoruz aralarını. Şu şekilde bir birleştirme. Tekrar 6 zincirimizi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Tersi çevirerekten şöyle bakın. Tam bunun orta kısmına batıyoruz. Birleştirdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yaparak tekrar ilk baştaki kremin trabzanın başına batıyoruz. 1, 2, 3 tane tekrar yapıyoruz. Bakın 3 tane battık. Ters çeviriyorum. Alttaki şunu şunu birleştirdik ama bunda değil. Bir sonrakinde. Şimdi bunu düz bir şekilde devam ediyorum. Göstereceğim size bunun başında iyice koyduktan sonra şöyle. Şimdi 12 zincir yapalım. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi bakın şöyle bunu koyduk. Şimdi bunu birleştireceğim buraya. Çiçeğimiz biraz artık hepsini yaptıktan sonra Biraz birbiri içine durarken bunu buraya birleştireceğim. Şu şekilde hemen onu da alalım. Bir kenarından başlıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. 3 kere battık. Geriye çeviriyoruz. 1, 2, 3 kremi. 2 krem yan yana. Bir bu taraftan, bir karşı taraftan alaraktan 2 tane. Bu birinci birleştirmemiz. Şöyle göstereyim. Çeviriyoruz. Karşı tarafa. Videolarım parça parça oldu ki daha iyi anlayıp rahat rahat öğrenip yapabilme açısından birleştirmelerimiz daha kolay olsun. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir yaptım. Biraz önceki battığımız tam orta örümcek ağının artık örümcek ağ şeklini aldı. Tam ortasına batıyoruz. Tekrar içinden çekerek 2, 4, 5, 6 zincir yapıp trabzanımızın tekrar başına batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Ama bunda da 3 tane, çünkü bu sefer alttaki rengimizle birleştirme yapacağız bunu. 3 tane yaptım. Tersini çeviriyorum. Diğer rengimizde 3 sayıyoruz. Bakın ikisi de 3 3. Birleştiriyorum. Ters çevirip kremi bir krem bir gül kurusundan alarak birleştirerek sonunda kremle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu örümceğimiz. Buraya batıyoruz. Tekrar bir 6 zincir daha 2, 3, 4, 6. Tekrar çıkartıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Bir zincir, bir batıyoruz. Şimdi Devam edelim. Trabzonumuzun bitişinde örgümüzü şöyle yere koyacağız. Bir bakacağız. 12 zincirimizi de yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Şu şekilde birleştireceğiz. İsterseniz ben bir iki sıra birleştireyim. Tekrar göstereyim. Bu şekilde birleştirerek krem birleştirdikten sonra bir göstereyim, üstünde kapatayım. Kremle devam ederiz. Ben bitirip bir geleyim. Şu şekilde hanımlar, bakın iki sıra ekledim. Şimdi bunun üstüne kapatacağım. Bu şekilde 9 sıra koltuk altına kadar yapalım. Koltuk altından sonra tekrar yeni bir videomuzda ben hem yaka tarafının şöyle göstereyim. Hem yaka tarafının yarım olan yerini iki motifimizin yarım tarafıyla bir de koltuk altımızın tarafını göstereyim. Eklemesini, geçmesini. Devam edelim ve bitirelim orada. Tekrar yeni bir videoda koltuk altında görüşmek dileğiyle. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.